Herkese merhaba sevgili izleyiciler, kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Ben Samet. Bugün sizlerle arkadaşlar Roblox Deathrun'daki Egg Hunt görevlerini yapacağız. Yanımda Mustafa var, hoş geldin.
Hoş bulduk Samet.
Şimdi arkadaşlar hemen nasıl yapacağınızı göstereyim. Gördüğünüz gibi buraya bir çukur eklendi ve e, bir makine sesi geliyor. Tabii ben sesleri kıstığım için, çünkü bayağı rahatsız edici bir ses, sizlerin duymasını istemiyorum. Bak şu an az bir şey geliyordur şu an size, çünkü seslerini kıstım ben. Buraya geliyoruz arkadaşlar ve e, enerji core diyor. Şimdi e, görevi tamamlamak için ne yapacağız arkadaşlar? Normal oyunumuzu oynayacağız hala ama on beş tane enerji core toplayacağız. Enerji core'un ne olduğunu oyunu oynarken göstereceğim. on beş tane topladıktan sonra buraya geri geleceğiz. Hatta bakın ben bir kere oynadım. Yanlışlıkla bir tanesini topladım. Videoda toplayacağım aklıma geldi. Sonra geri çıktım sizlere göstermek için. O zaman oyunumuza başlayalım. altı, beş, dört, üç, iki, bir.
iki, bir, here we go.
Evet arkadaşlar, elektrik ne bu ne lan? Electric City diye mi okunuyor? Neyse. Evet, bir haritaya girdik işte arkadaşlar. Oyunu oynayacağız şimdi. Hadi bakalım. Ölmeden parkuru tamamlarsak güzel olur.
Aa!
Hemen başlayalım bakalım.
Samet basmıyor kanka.
Ne oldu?
İstediğiniz gibi geçebilirsiniz.
Aa cidden. Aa sen misin?
Ben ben de buradakileri toplayacağım.
Kanka çok çok sağ ol kanka. Tamam, katil, katil Mustafa çıktı.
Önemli değil.
Evet arkadaşlar, hemen direkt şuradan e, şeyleri alıyoruz. Enerji korlarımızı alıyoruz. Bakın enerji korlar şöyle bir yumurtaya benziyor. Sizden kaçıyorlar yalnız. Heh, aldım. Güzel.
Ben direkt bütün kilitlere basıyorum. Geçin diye.
Evet arkadaşlar, toplayabildiğimiz kadar core toplamaya çalışıyorum şu anda. Gördüğünüz gibi karşıda da bir tane var. Hemen onu da hızlı bir şekilde. Aa uçtu. Tamam, aldım, güzel. Hemen şöyle parkurumuzu tamamlayalım abi hızlı bir şekilde. Bu arada Mustafa bir yere saklan kanka, seni öldürmeye gelecekler. Ay hayır, korum düşüyor, korum düşüyor. Hop tamam, aldım. Hemen şöyle etraftakileri iyice toplayalım. Toplam beş tane enerji core topladım. on iki tane olması gerekiyordu değil mi?
Evet.
on iki miydi on beş miydi? Tam hatırlamıyorum.
Bilmiyorum. Samet gel sen beni öldür.
Hop. Buradakini de aldım. Çok iyi. Tamam, altınları toplamayacağım abi. Direkt enerji core'ları alıp geleceğim abi.
Neyse ben zaten kimseyi öldürmedim bilerekten. Herkes kazansın diye.
Aynen. Hem aynı zamanda ben de enerji core'ları toplamış oldum. Şimdi toplam kaç tane enerji core'um oldu? Şöyle bir bakalım. Agents of E G G. Hemen şöyle bakıyorum. altı tane olmuş. Toplam on beş tane olması lazım. O yüzden bir sonraki oyunda devam ediyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bir sonraki haritamız Surface Escape. Hadi bakalım. Bundakileri, bundakileri de bir güzel toplayalım arkadaşlar. Hadi bakalım. Başlıyoruz. Aa, katil benim. Acımam, öldürürüm abi. <laughs> Aa dur, bende de varmış ki.
Kanka ya.
Bende de varmış, dur.
Sende de var da iki üç tane var sen.
İşte hadi geçin hadi. Hadi hadi geçin. Hop hadi görüşürüz. Düşün bakayım. Güzel, birkaç kişiyi öldürdüm.
Ah, kız kendiliğinden öldü. Güzel, kazandık. Hadi bakalım. Bir sonraki roundda devam edeceğiz. Bayağı X P aldım. Güzel, kazandım abi. Bayağı X P verdi yalnız. altı, beş, dört, üç, iki, bir. Hadi bakalım, bir sonraki haritamızla devam ediyoruz. Ve Galaktik Terminal. Ben bu haritayı bilmiyorum arkadaşlar. Ölebilirim o yüzden ya. Ama elimden geldiğince core toplamaya çalışacağım. Hadi bakalım. üç, iki ve bir. Hadi gidiyoruz abi. Hemen şuraya atlayıp gideceğim. Aa, lazer. Hayır hayır hayır. Aa. Abi haritayı bilmediğimi söylemiştim, dur. Ama oyuna yeni özellik geldi. Sanırsam devam edebiliyorum oynamaya. Aynen.
Hayır kanka, sen hayaletsin, sadece izliyorsun.
Core'u böyle de... Aynen aynen. Hop, hemen şöyle core'ları hızlıca bir şekilde toplayacağım abi. Buradaki core nereye gitti? Aldın mı buradaki core'u? Aynen, dokuz tane core'um oldu şu an. Hızlı bir şekilde devam edip bütün core'ları toplamak istiyorum. on beş tane core lazım. Şu anda bana beş tane lazım. Şu an elimde on tane core var zaten. Hop, hemen şöyle şu core'u da aldım. Hemen şu ikisini de alacağım abi hızlı bir şekilde. Hop. Tamam, bunu da aldım. Hemen şunu da alayım. Aa! Oha! Tersine döndü lan. Tamamdır abi, hemen oradakini de alacağım. İnşallah tekrar tersine dönmez abi. Az önce çok uyuz oldum ya. Hop, hemen şöyle on üçüncüsünü de aldım. Geriye kaldı iki tane. İki tanesini de bulurum herhalde oyun bitmeden. Aynen, bir tanesi orada. Hemen şöyle gidelim. Hop. Aa, zıpladı. Tamam, aldım, çok güzel. Geriye kaldı bir tane, o da şurada. Hemen alalım onu.
Ya abi saçmalığa bak ya. Adam iki defa basabiliyor mu oraya ya? Allah aşkına.
Arkadaşlar son enerji korum ve bunu da aldım. Mis. Artık lobiye dönebilirim sanırsam. Dur, on altıncısıyı da alsam bir şey olur mu? O neyse, aldım yine de.
Ben on dokuz tane almıştım.
Evet, şu anda lobideyim. Vay, iyi. Şu anda lobideyiz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi on beşten fazla topladım. Şimdi bu enerji korularla ne yapacağız? Hemen şöyle gidelim bakalım. Aşağıya doğru. Selamun aleyküm usta. Geldim. <clears throat> Merhaba. Evet. Aa, dur, bayağı ses var. Bayağı gürültülü burası. Aa. Evet. Buraya geliyorum ve e, şuradan. Nereden? Bir dakika. Hı, geldim.
Dirlik çalıştırıyorlar.
Activate the drill. E, drill matkap da aynen. Mo-, e, matkabı on beş tane enerji core'la aktif et dedi. Dedim abi. Ve sanırsam evet, tamamlandı. Egg Hunt görevini bu şekilde tamamladık abi. Ne oldu? Evet, şu anda kazılıyor. Evet, altının içini kırıyor şu anda. Ve bakıyoruz abi. Aa, em-, Roblox envanterime eklendi abi. Ya Mustafa sen çıktın kanka. <laughs> Evet arkadaşlar, saçma sapan bir şey geldi. Gördüğünüz gibi kafamda e, yumurta taşıyorum. Baya tuhaf bir şey. Ee, eğer işte bunu tamamlarsanız bunu kazanıyorsunuz. Bence gereği yok. Hemen düzelteceğim. Neyse arkadaşlar, bir videomuzun da burada sonuna gelelim. Videoyu beğendiyseniz like atmayı, hala da kanalıma abone değilseniz de abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.
Bye bye.